Hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle fırında çöp şiş tavuk yapacağım ve bu tarifimi de sizlerle paylaşmak istiyorum. üç yemek kaşığı yoğurt bırakıyorum. bir yemek kaşığı salça, bir yemek kaşığı kekik, hepsinden birer yemek kaşığı pul biber ve toz biber, yarım bardaktan biraz eksik zeytinyağı ve iyice harmanlıyorum. Yaklaşık bir buçuk iki kiloya kadar da tavuğum var. Göğüs tavuk kullandım. Bunu da burada belirtmek istiyorum. Biraz daha az yapacak olursanız biraz azaltabilirsiniz. Ve önceden yıkamıştım, iyice süzdüm. Ve şimdi iyice harmanlayalım. Fırında çok güzel oluyor. Gerçekten harika bir çöp şiş. Izgara lezzetini aratmıyor. Ve iyice harmanlayıp vaktiniz varsa bir beş on dakika beklemenizi tavsiye ederim. Ama vaktiniz yoksa hemen şişlerimize de takabiliriz. Ve evet, hemen çöp şişlerimi suda iyice ıslattım ki yanmaması için. Size de bu şekilde tavsiye ederim. Ben domates, biber kullanacağım ama siz isterseniz sade de yapabilirsiniz. Çöp şişleri dörder tane bırakıp üçer tane bırakıp ardından birer biber. Çok güzel, harika bir görüntüsü de var arkadaşlar. Muhakkak evinizde denemenizi tavsiye ederim eğer hiç denememişseniz. Ve bu şekilde hemen tepsime bırakıyorum. Bir tane domates bıraktım. Ardından tekrar tavuklarımı çöp şişime takıyorum. Ardından bir biber.
Ve hemen geri kalanını hemen bir kırmızı biber de arasına. Çok sıkmamıza gerek yok. Ve ardından bir domatesimi takıp ben çeri domates kullandım ama siz domatesi küçük parçalara kesip de bırakabilirsiniz. Görüntüsü açısından güzel oluyor. Hemen bir biberimi de bırakıyorum. Ve bu şekilde de size göstermek istiyorum. Hepsini bu şekilde bitirip önceden ısıttığımız yüz doksan iki yüz derecedeki fırında pişireceğim arkadaşlar. Üzerine bir kağıt ve bir alüminyum folyo bırakarak, ben içerisine sosunu bırakmadım ama siz isterseniz içerisine kalan sosunu da ekleyebilirsiniz. Ve üzerine bu şekilde kapatıp yüz doksan derece iki yüz derecedeki fırında pişirip sizlere göstereyim. Evet, hemen piştiler. Ve bu şekilde dumanı daha üzerinde. Çok güzel bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim.
Ve bir sonraki tarifimde de görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı iftarlar diliyorum. Kanalıma abone olup destek olmanızı bekliyorum. Ve servisime aldım. İftar saatine biraz daha var. Ama bu şekilde üzerine isterseniz fırında da bırakabilirsiniz. İftar saatine kadar hiçbir şekilde bozulmuyor. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.